Hoş geldin çok değerli insan. Evet, onuncu sınıf maarif modeli ile ilgili ilk dersimizi yapıyoruz. Bu ders sana şöyle ilk üniteyle, yani birinci tema ile ilgili şöyle bir zemin hazırlama yapacağım. Konuda neler göreceğiz? Bunu altı, yedi, sekizde nasıl bağlamışlardı? Size nasıl anlatmışlardı? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Bir de tabii şöyle kitabı da bir göstereceğim. Neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Kitabın içeriğinden şöyle kısaca bahsedeceğim dostum. Şimdi güzel insan gel. Aha, kitabımız böyle olacak. Bak yine sorular gelecek. Aşağıya böyle okumadan yorumlar gelecek ama daha kitap basılmadı. Ben sana P D F'ini ulaştıracağım. Yani şu anda verdiğim derslerin P D F'ini sana ulaştıracağım. Yakın zamanda da kitap matbaadan çıkacak ama şu anda ufak tefek düzeltmeleri var. Onları halletmeye çalışıyorum. En temiz hale getirmeye çalışıyorum. Ya ne kadar temiz hale getirsek de ufak tefek hatalar illaki çıkıyor tabii ki ama elimden geldiğince temizlemeye çalışıyorum. Kitap ama böyle gözükecek. Bu şekilde gelecek. Kitabın içerisinde neler olacak dostum? Bir kere konu anlatımı olacak. Her temaya girmeden önce kısa bir zemin hazırlama yapacağız. Yani konunun içerisinde göreceklerini şöyle ufak bir demosunu yapmış olacağız. Sonrasında konuya gireceğiz. Konuyu anlatırken Milli Eğitim kitabındaki örneklere benzer örnekler koymaya çalıştım dostum. Ve onun dışında tabii ki bol miktarda örnek var. Bol miktarda etkinlik var ve ayrıca test de koydum. Test soruları, özellikle birinci ünitede test soruları çok önemliydi. O yüzden test soruları da koydum. Yani normalde test sorularını azaltmışlardı ama bizim meb kimya kitabında birkaç tane böyle şey vardı, test sorusu vardı. O yüzden ben de şöyle bir test yapmak istedim ki zaten burada hani mol kavramı, hesaplamalar, denklem denkleştirme gibi durumlar var, gazlar var. E haliyle bunlarla ilgili sadece etkinlik yapmak olmayacaktır. Örnek de çözmek gerekiyor. Yani test sorusu da çözmek gerekiyor. Ya şu anda evet, siz gireceğiniz zaman, sınava gireceğiniz zaman sınav sisteminin nasıl olacağı ile ilgili net bir bilgimiz yok. Kabul. Ama test olabilir mi? Olabilir. Bak, açık uçlu olabilir mi? O da olabilir. O yüzden ben her ihtimale karşı test sorusu da açık uçlu soru da hepsini koydum. Hepsini yapacağız dostum. Ve bu kitabı bitirdiğinde Milli Eğitim kitabında da ne demek istediğini az çok anlamış olacaksın. Dersleri bu hafta mesela şimdi önden tabii ki başladın sen. Yani ben birazcık senin gerinde kalmış oldum. Okulda ilk hafta bir şeyler gördünüz. Ben işte okula yetişeceğim. Okulu geçeceğim. Ondan sonra da sen daha rahat edeceksin. Okuldan ileride gidince ne yapmış olacaksın? Ha, hoca böyle demişti. Ben de okulda gideyim artistliğimi, artistliğimi yapayım diyeceksin mesela. Bir de konuşamadım. Şimdi hı, ilk dersimiz. Bu derste birinci tema ile ilgili şöyle bir konuya zemin hazırlayalım. Neler göreceğiz? İlk başta neyden bahsedeceğiz? Ve ha, kitapta bir şey daha söylemedim. Ha dur. Kitabın sonuna dört tane yazılı koydum. Yani ve uzun böyle altışar sayfalık yazılılar koymaya çalıştım. Ve bu yazılılar e, yani Milli Eğitim'in yayınladığı yazılıyla birebir örtüşmese de sonuç olarak o konuları içeren sorulardan oluşuyor. Oradaki Etkinlikler Milli Eğitim kitabını baz alarak oluşturduğum etkinliklerden oluşuyor. Yazılıya hazırlık da olacak bunun içerisinde. Ha, burayla yetinmeyeceğim tabii ki. Ben ekstradan Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek verdiği yazılıyla ilgili de yazılı yapacağım. Yani seni yazılıda boş bırakmak yok. Rahat ol. Hem genel tekrar yapacağız. Kitaptan genel tekrar yapacağız. Ayrıca bir yazılı senaryosu da yapacağım tabii ki. Ara ara dışarıdan da ses geliyor olabilir. Böyle şey, mikrofondan ses duyarsanız gümbürtü falan filan. Hemen alt sokağımda inşaat var. Orada daha doğrusu şey var. Hafriyat çalışması, yıkım çalışması var. Bam gün bayağı bir şey yapıyorlar. Ufaktan da öyle sallanıyorum arada bir. Tırsmıyor da değilim yani. Hadi neyse, çok uzattım. Şu konuya zemin hazırlamaya başlayalım. Birinci tema başlasın. Maarif modeli onuncu sınıf kimya başlıyor. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Güzel insan, konuya zemin hazırlayarak başlayacağız. Neler göreceğiz birinci temada? Bir kere kimyasal olaydan bahsedeceğiz. Ben haliyle bir fiziksel olay ne? Tamam, kimyasalı söylüyoruz da bunun bir de şeyi vardı, farklı bir versiyonu vardı. Fiziksel olay neydi? Bunlardan bahsedeceğim ilk olarak. Sonrasında ne var? Asitler, bazlar falan var işte, bu nötrleşme tepkimeleri, tepkime türleri var. Bunlardan kısaca bahsetmek için asitleri ve bazları tanıman gerekiyor. Sana onlardan bahsedeceğim. Başka ne vardı? Şöyle hızlıca bakmak istiyorum. Ha, atom, molekül. Bu ifadeleri niye veriyorum? Çünkü bu ifadeleri bu molekül modeli, daha doğrusu alt mikro modelleme diye bir sistem var. Onu anlayabilmek için atom ve molekülden de kısaca bahsedeceğim. Sonrasında da kısaca gazların özelliklerinden bahsederek bu dersi, yani birinci temaya, konuya zemin hazırla kısmını bitirmiş olacağız dostum. O zaman başladığımızda diyor ki bak, fiziksel olay. Fiziksel olay neydi? Bunu altı, yedi, sekizde görmüştün. Diyor ki fiziksel olay şöyle bir şeydi. Maddenin sadece fiziksel özelliklerinin, dış görünüşünün falan değiştiği, kimliğinin, iç yapısının değişmediği olaylara biz ne diyoruz? Fiziksel olay diyoruz. Mesela, mesela, mesela ne olabilir? Kağıdın yırtılması olayı. Kağıdı yırttığında ne oluyor güzel insan? Cart diye yırttın. Orada aslında selüloz molekülleri, o büyük polimerler var. Onların arasındaki zayıf etkileşimleri koparmış oluyorsun. Fiziksel bir olaydan bahsediyoruz. İşte zayıf etkileşimler kopunca fiziksel olay, güçlü etkileşimler kopunca kimyasal olay diye daha önceden söylemiştik. Nerede? dokuzuncu sınıfta söylemiştik. Yoğurttan ayran eldesi. Hocam çok kimyasal geldi. Yo, niye ki ya? Yoğurda su katıyorsun, karıştırıyorsun. Bunun kadar fiziksel bir olay olamaz değil mi? Gayet fiziksel bir olaydır. Hal değişim olayları fizikseldir. Mesela neye örnek verebiliriz? Erime. İşte burada bak mesela şöyle yazalım. Şurası katı. Bu liquid diyor sıvı. Bu da ne? Gaz. İşte sıvı, şey, katının sıvıya dönüşmesi erime olayı değil mi? Sıvının katıya dönüşmesi donma olayı veya sıvının gaza dönüşmesi buharlaşma olayı, gazın sıvıya dönüşmesi yoğuşma olayı, e, katının doğrudan gaza dönüşmesi süblimleşme, gazın doğrudan katıya dönüşmesi kırağılaşma olayları. Bunların hepsi nedir? Sadece hal değişim olayı olduğu için fizikseldir. Burada maddenin kimliği değişmiyor. Mesela bu olayı su gerçekleştiriyor değil mi? İçerideki H iki O bozuldu mu? H iki ve O ikiye falan mı ayrıştı? Hayır, hala H iki O olarak bulunuyor. Yani bu olaylar neymiş? Fizikselmiş. O zaman Tüm ney? Hal değişimi olayları fiziksel olarak belirliyoruz. Tamam mı dostum? Tekrar söylüyorum. Tüm hal değişimi olayları fiziksel. Mesela örnek vereyim. Dedim ki alkolün donması. Aa hoca alkol dedi. Çok kimyasal geldi bana. Ya suyun donmasıyla alkolün donması arasında fark yok ki. Sonuçta donma olayı mı, hal değişimi olayı mı veya alkolün buharlaşması. E bu da fiziksel bir olaydır. İşte naftalinin süblimleşmesi. Allah Allah çok kimyasal geldi. Değil ya. Ne oluyor? Naftalin katı halden gaz haline geçiyor. Bu da hal değişimi olayı olduğu için fiziksel bir olaydır. Mesela bak şaraptan alkol eldesi. Hocam nasıl bir şey bu? Şöyle bir şey. Önce üzüm suyunu neye dönüştürüyorlar? Şaraba dönüştürüyorlar. Tamam bak bu kimyasal bir olay. Çünkü maddenin kimliği değişiyor. Üzüm suyuydu. Artık ne oluyor? İşte sarhoşluk veren böyle zararlı bir maddeye dönüştü. Alkol, içerisinde alkol bulunan şaraba dönüştü. Ama ben bu şarabı alıp kaynattığımda ne oluyor? Alkol buharlaşıyor. Sonra şuradaki sistemden bak şuradaki yerden geliyor. Tekrar yoğunlaşıyor. Şuraya sıvı alkol olarak geliyor. Yani ne yaptık? Gaz haline dönüştürdük. Sıvıdan gaza. Sonra tekrar soğutup gazdan sıvıya dönüştürdük. Hal değişimi olayları olduğu için bu olay fiziksel bir olaydır dostum. Gökkuşağı oluşumu. Ya gökkuşağı nasıl oluşur? Işığın kırılmasıyla değil mi? E hocam gökyüzünde nasıl oluşuyor bu? Yağmur yağdıktan sonra oluyor değil mi? Ne oluyor? Havada su zerrecikleri var. Güneş ışığı o su zerrelerine çarpınca işte kırılıyor ve böyle bir renk demeti meydana gelmiş oluyor. Sofra tuzunun yani sodyum klorürün suda çözünmesi de fiziksel bir olaydır. Hatta burada nasıl bir olay gerçekleşiyor? Bunu geçen seneki dokuzuncu sınıf bilgimizden hatırlayalım. N A C L dediğimiz yapı şöyle bir yapıydı. Şöyle birim hücrelerden oluşuyordu. Bu şekildeydi. Şurada klorlar vardı. Şurada sodyumlar vardı. Şöyle klor eksi ve sodyum artı. E, su molekülleri bunu ne yapıyordu? Sarıyordu. Suyun eksi tarafı ve artı tarafı vardı. Suyun artı tarafı sodyum iyonunu sarıyordu. Eksi tarafı ise klor, kloru sarıyordu. Böylelikle iyon dipol etkileşimi oluyordu. Zayıf etkileşim fiziksel olaydır. Tamam mı dostum? Buğdayın una dönüştürülmesi. Ya genel olarak şöyle bir şey vardır. Hocam fiziksel olaylar geri dönüştürülebilir olaylar gibi geliyor aklıma. Çok doğru. Yani genel olarak bu tutar. Mesela suyun donması. E tamam, geri dönüşür mü? Buzun erimesi. Aa dönüştü. Fiziksel olay. Hani eski haline dönebiliyor gibi düşünüyoruz. Ama her şeyde değil. Mesela kağıdı yırttım. Hocam tekrar birleşmiyor. Veya yumurtayı kırdım. Hocam tekrar eski haline gelmiyor. O zaman kimyasal mı? Değil. Fiziksel. Yumurtanın kırılması, odunun kırılması, kağıdın kesilmesi. Bunlar hep fiziksel olaylar. Tamam geriye dönmüyor ama yaptığımız olay ne? Gayet basit. Birbirinden ayırma işlemi. Çok da basit. Fiziksel bir olay. E burada da benzer bir durum var. Buğdayı un haline getiriyoruz. E ne yapıyoruz? Taneciklerini ufaltıyoruz. Daha ufak tanecik haline getiriyoruz. Fiziksel bir olaydır dostum. Metallerin elektriği iletmesi de ne yapıyor? Metalde boş değerlik orbitalleri vardı. Gelen elektronlar bu boş değerlik orbitallerinden tık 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 geçiyor diğerine. Tık tık diğerine geçiyor.
Orada ne oluyor? Metalin yapısında herhangi bir değişim olmuyor. Sadece o boş, boş değerlik orbitallerinden elektronların geçişi gerçekleşiyor. Bu da fiziksel bir olaydır. Metallerin elektriği iletmesi. Ama tuzlu suyun elektriği iletmesi dersek o kimyasal oluyor. Nedenini birazdan açıklayacağım. Hı, geldik kimyasal olaya. Kimyasal olay maddenin hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerinin değiştiği, diğer bir ifadeyle maddenin kimliğinin değiştiği, eski haline dönmesinin zor olduğu durumlarda ne diyoruz biz işte? Kimyasal olaydan bahsediyoruz. Tüm yanma olayları, bak tüm yanma olayları kimyasal olaydır. Odunun yanması, kömürün yanması, kağıdın yanması, başka başka demirin paslanması. Hocam yanma ne alaka paslanma? E, demirin oksitlenmesi değil mi? Yavaş yanma olayıdır mesela. Bakırın yeşillenmesi, o da yavaş yanma olayıdır. Başka gümüşün kararması, oksitlenme olayları da yanma olayıdır aslında. Sadece alev yok mesela. Heh, işte burada gösteriyor. Bunlar nedir? Şeydi, kimyasal olaydır. Hatta kalp yangını bile kimyasal olaydır. Hocam hayırdır romantikleştik. Kalp yangını derken şundan bahsediyorum. Aşk. Aşk dediğimiz olay insan vücudunda hormonları ne yapıyor? Böyle bir coşturuyor. E, hormonların da vücutta gerçekleştirdiği kimyasal tepkimeler var değil mi? Buradan düşünebiliriz. Neyse, romantizmi geçtim, devam ediyorum. Diyor ki bak, üzüm suyundan sirke ya da şarap eldesi. Bak üzüm suyu çok lezzetlidir. Şıradan bahsedelim mesela. Gayet lezzetlidir. Ama sen bunu alıp da üzerine şöyle bir tülbent örtüp açık bir şekilde bırakırsan ne olur? Sirkeye dönüşür. Hmm. Peki ağzı kapalı, karanlık bir ortamda bırakırsan neye dönüşür? Şaraba dönüşür. Bak arada böyle bir fark var. İkisi de üzüm suyu değildir artık. Farklı maddelerdir. E, sirkenin tadını bilirsin. Böyle çok ekşimsi bir tadı vardır. Artık maddenin kimliği değişmiştir. Yeni özellikler kazanmıştır. Burada mesela ne oldu? P H değişti. Başka tadı değişti. Belki birazcık rengi değişti. E, ne oldu işte bak, kimyasal tepkime olduğuna dair böyle emareler verdi bana. İşte bir maddenin bozunması, başka maddelere dönüşmesi gibi bir olaydır bu. Üzüm suyundan sirke ya da şarap eldesi. Benzerini mesela neyde söyleyebiliriz? İşte elmanın çürümesi. Yani bu da mesela nedir? Kimyasal bir olaydır. Ki zaten şimdi ondan bahsedeceğim, birazdan söyleyeceğim. Sütten yoğurt eldesi ya da peynir eldesi. Bu da kimyasal bir olaydır. Şöyle bir şey var. Süt peynire dönüştü. Tekrar süte dönüştürebilir misin? Mümkün değil. Artık git, tamamen tadı da değişti. Yeni bir tat kazandı. Mesela örnek vereyim. Kaşar peynirinin tadı. Süte benziyor mu? Benzemiyor değil mi? Ne oldu bak, tat değişti. Renk değişti. Görünüm değişti. Bunlar hep kimyasal olay olduğunu gösteren ifadeler ya da daha doğrusu ibareler diyeyim. Mesela heh, biyolojik olaylar. Biyolojik olayların çok büyük bir çoğunluğu kimyasaldır. Solunum, sindirim, başka fotosentez, mayalanma, küflenme, çürüme, ekşime, bozulma, pişme, etin pişmesi, yumurtanın pişmesi, bunları örnek olarak verebiliriz mesela. Et veya yumurta piştiğinde bir daha eski haline dönebilir mi? Dönemez. Bu arada belki aklınıza şu takılmış olabilir. Hocam gümüş karardığında ben onu şöyle siliyorum, parlattığımda eski haline dönüyor. O zaman o şey mi, fiziksel mi? Değil. Bak gümüş bir yüzük düşün. Şöyle gümüş bir yüzüğümüz var. Üzeri karardı, tamam mı? Bunu parlatmak için ne yapıyorsun? Ya işte bir şey, beze bir madde döküyorsun. Şunun üzerini ovalamaya başlıyorsun. Bir bakıyorsun, aa Ne güzel işte bak, eski haline döndü. Sen eski haline döndüğünü mü zannediyorsun? Hayır. Orada kararan kısmı sen ne yaptın? Sıyırmış oldun. Aslında yüzük birazcık inceldi. Alttaki gümüş tabakasına ulaşmış oldun. Yani kimyasal değişime uğrayan kısım tekrar gümüşe dönüşmedi. Yani o parlatma olayında sadece o paslanan kısım, oksitlenen kısmı uzaklaştırmış oldun. Yani neymiş? Gümüşün kararması kimyasalmış, geriye dönmüyormuş o. Hı. Suyun elektrolizi veya işte altta da daha sonra da söyleyeceğim şeylerden bir tanesi tuzlu suyun elektriği iletmesi. İkisi de elektroliz olayıdır. Elektrik akımı verilerek mesela suyu elektroliz ettiğimizde H iki O, H iki gazı ve O iki gazına dönüşmekte. Sığıyor mu? Heh, sığıyor ekrana. Bak ne oldu? Hidrojen ve oksijen gazlarına dönüştü. Burada mesela keşke yapabilsem ama uzun süren bir işlem olduğu için bu elektroliz işlemini bu kadar kısa sürede hani hadi başlayalım seyredelim desek birkaç saat seyretmen gerekir bu videoyu. Şöyle bir şey var. Suyu elektroliz ettiğimde ne oluyor biliyor musun? Bir tarafta hidrojen, bir tarafta oksijen oluşuyor. H iki, O iki diyelim. Şu anda salladım bunları yerlerine. Suyu mesela ateşin üzerine attığında ne yapıyor? Söndürüyor. Çok güzel. Peki hidrojen ve oksijen gazını karıştırıp ateşin üstüne atsan ne olur? Güm diye patlar. Güm diye patlar. Çünkü hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı. E bir de ateşi gördüğünde ne olur? Patlar. Bak tamamen kimliği değişti. Yeni özellikteki maddelere dönüştü. Suyun elektrolizi o yüzden neymiş? Kimyasal bir olaymış. E hocam tuzlu suyun elektriği iletmesi dedin. O nasıl kimyasal? Tuzlu suyu elektroliz ettiğimizde NaCl suda dediğimiz bir durum vardır. Bunu elektroliz ettiğimizde ortamda H artı iyonu, O H eksi iyonu, Na artı iyonu ve Cl eksi iyonları vardır. Ve ne olur biliyor musun? Buradan H iki gazı ve C L iki gazları oluşur. Çözeltide de Na ve O H iyonları kalır. Yani neye dönüştü? Na O H. Belki hatırlarsın, baz dediğimiz maddelerden bir tanesi. Tuzlu suyu elektroliz ettiğimizde gördün mü? Ortam bazikleşti. Yani kimyasal bir olaydır. Bunu da detaylı bir şekilde vermiş oldum böylelikle. Kanın pıhtılaşması. Bak kan pıhtılaşınca bir daha eski haline gelmez. Hocam işte tekrar çözeyim de eski haline. Yok öyle bir şey. Kan pıhtılaştı mı gitti. O yüzden vücut için de tehlikelidir. Mesela kan grupları var ya işte burada da yapılan işlem tam olarak o. Kan grubunu belirlemek için ne yapıyorlar? İşte içerisine antijenler döküyorlar. Çökelme varsa falan diye. Yani onu zaten Biyosem hocamızdan, yani Biyosem Biyoloji kanalından daha net öğrenirsiniz. Bunlar işte o çöktüğü anda tekrar eski haline dönmüyor. Kimyasal bir olay. Orada kimyasal bir tepkime gerçekleşiyor. O yüzden mesela A grubu birisine sıfır veya şey sıfır demeyeyim, B grubu kan verebilir misin? Veremezsin değil mi? Ne olur? İşte vücutta çökme meydana gelir. O da kan pıhtılaşacağı için ölüme sebebiyet verecektir. Şimdi bir de bu konunun içerisinde kimyasal denklemlerden bahsedeceğiz. Denklem denkleştirmeden bahsedeceğiz. Ön bilgi olarak veriyorum bunu. Mesela bak şöyle bir ifade söyledi. X sıvısı ile Y gazının tepkimesi sonucunda Z sulu çözeltisi ve T katısı meydana gelmektedir diyor. Hmm. Şimdi bunu denklem halinde yazabilir miyiz? Yazarız. Bak kimle kim tepkimeye giriyor? X ve Y tepkimeye giriyor. Tepkimeye girenler sol tarafa yazılır. Bunu unutma. Bak tepkimeye girenler sol tarafa yazılır. Sol taraf. Buna reaktifler, girenler ya da bazı kaynaklarda göreceksin tepkenler ifadesi kullanılır. Tepkimeye girenler anlamında tepkenler ifadesinde kullanırlar. Tepkime sonucunda kim oluşuyor? Z sulu çözeltisi ve T katısı oluşuyor. Onları da nereye yazıyoruz? Sağ tarafa yazıyoruz güzel insan. Oluşanlar sağ tarafa, tepkimeye girenler sol tarafa. İşte oluşanlara biz ne diyoruz? Ürünler diyoruz. Çıkanlar, oluşanlar bu ifadelerde kullanılmaktadır. Mesela bak X sıvısı dediği için parantez içinde S var, görüyor musun? O sıvıyı ifade ediyor. İşte Y gazı dediği için bu şekilde parantez içine G yazıyoruz. E burada ne varmış? Z sulu çözeltisi dediğinde suda yazıyoruz. Ya da bazı kaynaklarda bunu aqua diye belirtir. Bu aquadır. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Heh, bir de ne varmış? T katısı meydana geliyormuş. Aha bu da burada katı K şeklinde ifade edilmekte. İşte bunlar da fiziksel halleri denklemde gösterme demek. İşte ne yaptık? Bak yukarıda yazan ifadeyi aşağıda böyle bir denklem haline dönüştürdük. Bu konunun içerisinde bundan detaylıca bahsedeceğiz. Sonra asit baz tepkimeleri, nötrleşme tepkimelerinden bahsedeceğiz bu konunun, yani birinci temanın içerisinde. Peki asitler neydi, bazlar neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Asitler suya H artı iyonu ya da işte H üç O artı iyonu veren maddelerdi. En klasik örnekleri H C L, H N O üç, C H üç C O O H gibi örnekler ki aşağıda da kuvvetli asitler ve zayıf asitler şeklinde belirtmişim gördüğün gibi. Bunlar en önemli asitlerimiz. Ne yapıyor? Suya bak H artı veriyorlar, görüyor musun? E hocam bunda çok O H var. Niye bu O H vermedi? Bu sirke asididir güzel insan. Sirke asidi suya ne vermektedir? H artı iyonu vermektedir. Önemlidir bu mesela. İşte asitleri, bazları bilmekte fayda var nötrleşme tepkimeleri için. Bazlar dediğimizde ise suya ne veriyor işte? O H iyonu veren maddelere baz diyoruz. N A O H, C A O H iki. Genel olarak O H yapısı bulunmakta. Metal ve O H yapısı bulunmakta. Genelliği bu tabii ki. Metal ve O H bulunan maddeler genel olarak neymiş? Bazmış dostum. Ha bak ne yaptı? Suya O H verdi bunlar. N H üç. Hocam bunda hidrojen var ya. Bu niye şey yaptı? Baz oldu. Çünkü suyla birleşip O H iyonu veriyor. En önemli bazlardan bir tanesidir. Unutmaman gerekiyor. N H üç bazdır. Bilmeyen kazdır. Bak tekrar söylüyorum. N H üç bazdır ya da diğer ismiyle amonyak bazdır. Bilmeyen kazdır. Sakın unutma bunu dostum. Burada en önemli kuvvetli bazları ve zayıf bazları da göstermişim güzel insan. Şimdi bu konunun içerisinde atom gösterimi, molekül gösterimi gibi gösterimler olacak. Atom dediğimiz şey neydi? Bunu ta yedinci sınıftan beri biliyorsun. Neydi işte? Bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı birimine atom diyorduk. Sodyum dedim mi işte sodyum atomlarından oluşan bir yapı veya işte altın dediğimizde A U atomlarından oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Helyum dediğimizde helyum atomlarından oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. İşte bu elementler atomlardan oluşuyordu. Peki molekül neydi? Aynı ya da farklı cins Atomların bir araya gelmesiyle oluşturduğu atom topluluklarıydı. Mesela H iki, şöyle bir hidrojen atomu olsa, şu şöyle hidrojen atomu olsa, H iki dediğimiz şey iki tane hidrojen atomunun böyle birleşmesiyle oluşuyor. Veya işte renk değiştirelim. O iki dediğimizde nedir? İşte şu tek bir yuvarlak oksijense eğer O iki böyle bir yapıya sahip. C O iki dedi mesela. C O ikide ne var? Bir tane C var, iki tane de O varmış değil mi? Şöyle gösterelim bak. C O iki. İşte ne bu? Bir tane karbon, iki tane oksijenden oluşan bir yapı. Bunların hepsini bu şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Bunlar işte mikro gösterimler değerli dostum. Bir de tabii ki gazlar var bu konunun içerisinde. Gazların kısaca özelliklerini söylemekte fayda var. Ondan sonra zaten bu dersi bitireceğim. Sonraki derste artık konuya daha sağlam bir giriş yapacağız. Deneylerle giriş yapacağız. Onu zaten dersin sonunda konuşacağım. Bu hal değişimleri neydi? Maddenin katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, işte katıdan gaza ya da işte gazdan katıya dönüşümleri gibi durumlardı. Burada ne oluyordu? Katıdan sıvıya dönüşüme biz ne diyorduk? Erime diyorduk. Sıvıdan katıya dönüşüme donma diyorduk. Sıvının gaza dönüşmesi buharlaşma, gazın sıvıya dönüşmesi ise yoğuşma şeklinde söyleniyordu. Katının doğrudan gaza dönüşmesi süblimleşme, gazın doğrudan katıya dönüşmesi ise kırağılaşma şeklinde söyleniyordu. Burada katıdan gaza doğru gittikçe düzensizlik artar. Çünkü şöyle bir şey vardır. Katıda tanecikler birbirlerine çok yakındır. Şöyle bir yapıya sahiptirler. Şöyle çizelim. Hı. Sıvıda tanecikler arası boşluk birazcık artar. Çok az da olsa bir artış gösterir. Şöyle bir yapıya sahiptir. Birazcık boşluk vardır. Gazdaysa tanecikler arası boşluk oldukça fazladır. Ne oldu? Katıdan gaza doğru gittikçe daha düzensiz bir yapı oldu, değil mi? Demek ki gaza doğru gittikçe düzensizlik artmakta. Maddenin en düzensiz hali gibi söyleyebilir miyiz bunu? Söyleriz. İşte maddenin en düzensiz hali gazdır. Evet, gazların belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Hangi kaba koyarsan o kabın tamamını doldurmaktadırlar ve kabın hacmi neyse gazın hacmi de odur mesela. Bu önemli bir ifadedir. Bak, kabın hacmi neyse gazın hacmi de odur dostum. Isıtıldıklarında genleşirler. Genleşme katsayıları tüm gazların aynıdır. Yani helyum gazının da sıcaklığını X'ten Y'ye çıkarttığında ne kadar artıyorsa karbondioksit gazını da X'ten Y'ye çıkarttığında aynı oranda artmaktadır. Ama şöyle bir şey vardır. Katı ve sıvılara göre sıcaklığa gösterdikleri hacim artışı çok fazladır. Yani sıcaklığı örnek veriyorum işte ondan otuza çıkarttığında katı ve sıvıdaki genleşme hacim artışını çok fark edemezsin ama gazda ciddi bir hacim artışı olmaktadır. Yani gazlarda hacim artışı belirgin bir şekilde fazladır. Ve gazları sıkıştırarak ne yapabiliriz? Sıvı hale getirebiliriz. Sıkışınca sıvılaşabilmektedirler. Bunu da mesela nerede görüyoruz? Çakmak gazları vardır ki burada benim elimde var mesela. Şu anda bunun içerisinde mesela şöyle dur heh, şöyle göstereyim. Sıvı halde bulunuyor. Şu anda sıvı halde. Ama bak ben bunun şöyle tetiğine dur şuradan bastıracağım.
Bastığımda bak gözüküyor mu lan? Gözükmüyor galiba. Dur dur nasıl nasıl göstereceğiz ama? Yani böyle basınca çıkıyor işte. Üf, kötü koktu lan. İşte ne oluyor? İçinde sıvı haldeydi. Tetiğe bastım, gaza dönüştü. Çünkü sıkıştırılmış halde sıvı. Sıkıştırmadan bıraktığımız anda, yani o gevşek bıraktığımız anda ne oluyor? Ortama gaz halinde yayılıyor. Demek ki gazlar sıkışınca sıvılaşabiliyormuş. Gazlar birbiriyle her oranda karışabilir. Mesela bu gazın kokusu bir süre sonra bu odanın her yerinde duyulmaya başlayacak. Neden? Çünkü gazlar homojen dağılır. Mesela bu odada azot gazı var, oksijen gazı var. İşte az önce sıktım işte bütan gazı var. Ben yapmadım ama mesela senin bulunduğun ortamda birden fazla kişi varsa belki metan gazı var. Bilemiyorum orasını. Sonuç olarak ortamda kaç tane gaz varsa o gaz o ortama tamamen yayılmaktadır. Ve kabın hacmi neyse o gazların hacmi de kabın hacmi kadardır. Yani beş farklı gaz mı var bir kabın içerisinde? Hepsinin hacmi kabın hacmi kadardır. Yani oradaki azot gazının hacmi beş litre de diğerininki üç litre. Hayır canım, aynı kaptaysa hepsinin hacmi kabın hacmi kadardır. Bu önemli bir bilgidir. Gazlar homojen dağılmaktadır. Hepsi eşit oranda dağılmaktadır. Onu da söyleyeyim. Yani bu bilgiye sahip ol. Herhangi bir kabahat işlediğinde bir süre sonra homojen olarak dağılacaktır. Bir süre sonra suçlu ortaya çıkabilir. Dikkat etmen için söylüyorum bunu. Evet, bununla beraber zemin hazırlama işini bitirmiş olduk güzel insan. Bir sonraki dersimizde artık konuya daha detaylı bir şekilde gireceğim. Konuda bunu bu sefer şeylerle göstereceğim. Deneylerle göstereceğim. Elimde birkaç tane böyle deney var, hazırladım. Bir dahaki ders yani daha da böyle bir eğlenceli olacak. Bu da fena değildi ama bir dahaki ders böyle daha da eğlenceli olacak. O yüzden kesinlikle kaçırma derim. Yakında kitap gelecek. Rahat ol. Ben sana P D F'ini şu anda vereceğim. Altta linkten zedova nokta com'a girerek link şeyden P D F'ine ulaşabileceksin. İçin rahat olsun ama kitabı alıp destek olursan, kitap çıktığında kitabı alıp destek olursan da çok mutlu olurum. Geçen sene dokuzdayken desteğini çok ciddi bir şekilde hissettim. O yüzden çok teşekkür ediyorum sana ama bu sene de desteğini kesinlikle bekliyorum. Biliyorsun büyük bir hayalim var. bir milyon abone olduğumda laboratuvar kuracağım. Bunun için de çeşit çeşit malzemeler alıyorum, malzemeler alıyorum. Kırıyorum, ediyorum. Böyle bayağı bir şey sakarlıklarım da oluyor. O yüzden hani bir an önce bir milyon olayım ki şu kırılmadan bir deneyleri yapmaya başlayayım. Ama merak etme, senin derslerde deney yapmaya başlayacağım. Yani birkaç tane deney göstereceğim sana. E o zaman dinlenelim. Bir sonraki derste çok güzel olacak. Hazır ol, bekle, geleceğim. İki fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.